Hata yapmakta sorun yok.
Çay partisi için ne kadar güzel bir gün. Öyle değil mi Teddy?
Buldozer geliyor. En güzel kutu.
<laughs> Sola dön.
Buldozer!
Affedersin tavşancık. Ne dedin sen? Aa evet, muhteşem bir gün.
Hey, nereye gittiğimizi göremiyorum.
Aa, kaç, kurtar kendini.
Aa, olamaz. Tavşanım. İyi misin? Konuş benimle tavşancık.
Aa! Eddie ve Koby buldozer servisi. Nasıl yardımcı olabiliriz?
Çay partimizi toplayarak yardım edebilirsiniz. İkiniz de daha dikkatli olmalısınız.
Dedim ya.
Bir kazaydı.
Tavşanımı ezdiniz.
Bilerek yapmadık.
Arkadaşlar.
Oyun oynuyorduk.
Ama yaptığınıza bir bakın.
Arkadaşlar.
Çay bardaklarını kırdınız.
Arkadaşlar. Hadi birlikte eğlenceli bir şeyler yapalım.
Ne mesela?
Siz zaten çay partisindeydiniz. Neden beraber restorana gitmiyoruz?
Bu harika bir fikir Sofie. Hadi restorana gidelim.
Ben de şef olmalıyım.
Neden ben şef olamıyorum?
Çünkü senin çay partin enkaza dönmedi.
Peki, tamam. Hey hey, hazır ol maceraya.
Gel yanımıza.
Özel bir macera ama. Önce bu şarkıyı söyleyelim. Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim. Hey hey, hazır ol maceraya.
Ve biz çok heyecanlıyız.
Hadi başlayalım.
Macera o. Hadi siz de katılın.
Hey arkadaşlar, bekleyin.
Gelin oturun.
Bugün ne alırsınız?
Susadığını biliyorum.
Yemeğiniz hemen geliyor.
Pekala, biraz kalabalık. Yapabilirsin Tessa.
2 kase tavuk ve bir kase de inek yemeğine ihtiyacım var.
Hemen geliyor Mia.
Teşekkür ederim.
4 kase inek ve 4 kase de koyun yemeğine ihtiyacım var.
Yemekleri servis etme zamanı. Tessa tarzında. Oo! Aa! Aa, olamaz. İnekler için kahverengi yemek miydi? Yoksa o başkaları için miydi?
Siparişlerim hazır mı? Dışarıda gerçekten acıkmış hayvanlar var.
Aa, tabii. Tavuklara yeşil yemekleri vereceksin. İneklere de sarı olanları.
Harikasın Şef Tessa.
Kahverengi yemek koyunlar için miydi? Yoksa yeşil yemek mi?
Çok güzel. Yanına su almak ister misiniz?
Şef, bir sorunumuz var. Buraya gelsen iyi olur.
Hayvanlar kendileri yerine birbirleri gibi davranıyorlar.
Aa!
Çılgın canlılar adına neler oluyor burada böyle söylesenize.
Acaba onları çiftliğe geri mi götürsek?
Evet, belki çiftlik onlara aslında nasıl davranmaları gerektiğini hatırlatır.
İyi fikir arkadaşlar. Bu kafası karışık hayvanların çiftlik okuluna ihtiyacı var. Aa. Hadi domuzcuklar, hadi. Bakın, çamur. Harika bir domuz çamuru çukuru. Siz domuzsunuz. Koyun değil. Siz çamuru seversiniz. Çamur, çamur. Ay. <laughs> Harika. Çamur turtası yapabilirsiniz. Hadi lütfen gelip çamurda yuvarlanın. <laughs>
İnekler kuluçkaya oturmaz. Kalkın.
Tavukların ne dediğini kim söyleyebilir? Kimse yok mu?
Tahmin eden? Tatlı inek, yani horoz, möleyebilirsin. Ama horoz gibi davransan.
İşte bu her gün göremeyeceğimiz bir durum.
Nesi var bu hayvanların? Restorana geldiklerinde çok iyilerdi.
Of, olamaz. Ya onlara yanlış yemeği verdiysem?
Belki su bardaklarını iyice yıkamamışımdır.
Belki ben yanlış bir şey yapmışımdır.
Benim hatam da olabilir.
Hepimiz çok yoğunduk.
Arkadaşlar, benim hatamdı. Yemek çuvallarının önündeki işaretleri devirdim ve hangisinin nerede olduğunu hatırlayamadım. Bu yüzden tahmin ettim.
Hayvanların yemeklerini mi karıştırdın? Neden bir şey söylemedin?
Ben hata yaptığımı bilmenizi istemedim.
Utanmana gerek yok. Kazayla oldu. Bize söyleyebilirdin.
Belki sana doğru yemekleri bulman için yardım edebilirdik.
Ben domuzların yemeğini hatırlıyorum. En sondaki çuvaldı.
Hatırladım. İneklerin işareti de en sondakinin yanındaydı.
Ve koyunların işareti de şeyin yanındaydı. Evet, inek ve tavuk çuvallarının arasındaydı.
İşte bu kadar.
Keşke hemen size söyleseydim. Problem olmadan birlikte bir çözüm üretebilirdik.
Hadi onları doğru yemeklerle besleyip işe yarayacak mı görelim.
Her şey normale döndü.
Sizler harikasınız. Özür dilerim, başımıza iş açtım.
Önemli değil Tessa. Başa çıkamayacağımız bir sorun olamaz. Dediğime bu da dahil. <laughs>
Ne? Ne sürprizi?
Tamam, bakabilirsin.
Aa, harika bir kutu. Teşekkür ederim.
Bu özel bir kutu. 3 kere vur.
Sürpriz!
Aa, arkadaşlar düzenlemişsiniz. Teşekkür ederim.
Çay partimize katılmak ister misiniz?
Evet.
Teşekkür ederim.
Buldum. Hadi hayvanlar için özel bir çay partisi yapalım. Ne dersiniz? Ben başlıyorum. Sıra sende Koby.
Mı, mı.
Eddie?
Me, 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 me.
Mı.